Narin Güran davasını bayağı böyle dikkatlice araştıran, delilleri tek tek aslında paylaşan isimlerden birisiniz sosyal medyanın X hesabınız üzerinden.
Evet.
Birçok konu var aslında ama siz bir girizgah yapsanız son süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü Beyaz TV'de yapılan programlara bakıyoruz. Gerçi bugün 5 dakikada bitirdiler. Narin işlemediler. Onur Akdağ konuk alıp 5 dakikada bitirdiler ve Edip Hoca yoktu programda. Acaba <laughs> Edip Hoca'yı kovdular mı diye de merak ediyoruz. Bu minvalde baktığınızda nasıl yorumlarsınız? Ne gelişmeler var sizin cephede gördüğünüz?
Herkesin bildiği gibi buraya kadar yalan dolanla geldik. Buralara kadar geldik. Mahkeme tabii bunları hep değerlendirdi, baktı. Delilsiz hiçbir zaman hiçbir yargı organı karar vermez. Yargı organı ben daha önce de söylediğim gibi kendi verdiği karara dahi delil koyar. Bakın kendi kararına bile delil koyar. Bu da nedir? İçtihat kararı. Emsal kararını kendi kararının içerisine atar. Der ki bakın şu Yargıtay kararı da böyle böyle değerlendirmiştir der. Yani yargı kararı da delille gidiyor yine. Delilsiz hiçbir şey gitmiyor.
Evet.
Burada yargıda ne yaptı? DNA'ya baktı. DNA var elde. Baz var. Zaten en önemli burada çatı baz zaten. Ben o gün onu ilk günden beri ben savundum. Fakat karşı taraf bunu kabul etmek istemiyordu. Baz olmaz diyor. Geçmişe dönük diye bir şey çıkmaz diyor. Oysa günümüzde bankada bütün kayıtlarımız var. MASAK bunu istediği zaman alabiliyor. Hastaneye gidiyorsunuz, bütün kayıtlarınız var. Mahkeme istediği zaman bunu alabiliyor. Bilgi Teknolojileri Kurumu sizin internet geçmişinize kadar çıkarabiliyor. Baz kayıtlarınızı tutmak zorunda yani. Bakın bunları tutacak. Baza gelince onu tutmaz, olmazmış. Ondan sonra hatta köşedeki bakkal Ahmet amca da bir defter almış. Onda da aldıklarımızı tutuyor veresiye olarak. Yani o bile kayıt tutuyor.
Evet. Evet.
Şimdi bu kadar kayıt tutuluyor. Arkadaş diyor ki ya diyor şey olmaz, baz kayıtları tutulmaz, yasak diyor. Niye yasak abicim? Sebep ne? Bunu tutan kişi halka açık değil ki. Mahkeme istediği zaman verecek. Zaten siz onu imzalarken söylüyorsunuz. İlgili kurumların talep etmesi halinde bu bilgiler verilecektir diyor. Ki vereceksiniz. Başka yolu yok. Twitter'dan istemiyorlar mı? İstiyorlar şu an. Twitter'dan hatta temsilci açtı, zorladı. Burada açacaksın, muhatap bulacağım diyor. İstediğim zaman geçmişe dönük bilgileri bana vereceksin diyor.
Evet.
Şimdi bu kadar hukukçular burada bu kadarı çözmüş ama bir türlü baza gelince çözemiyor. Diyor ki eski isteyemeyiz. Fakat Mahir Akbilek'in bir tane dilekçesi var. 12.09 tarihli. O zaman müvekkili ortak. Genel bir sürü müvekkili var. Henüz ayrışmamış. Müvekkilin bir tanesine Tutuklama kararına itiraz ederken aynen yazıyor cümlelerini. Teknolojik imkanlar çok gelişmiştir. Burada baz çakışması ve günde hareket saatlerine göre de tam gerçeğe çok yakın diyor olarak belirlenebilir. Bunu istiyorum diyor. Şimdi burada bunu istiyorum diyor. Bir yandan da geçmişe dönük olmaz diyor. Şimdi burada ben geçen bir odada sordum ama tabii cevap vermedi. Aşağıda dinliyorum demişti. Gerçeğe yakın diyorsun. Ne kadar gerçeğe yakın? Bunu bir dedim cevaplasın. Yani %99 mu 98 mi ne? İkincisi geçmişe dönük hem olmaz diyorsun, istiyorsun. Burada o an canlandıracaklar mı tekrar o sahneyi? Öyle mi çekecekler yani ne yapacaklar? Burada bir çelişki durumu söz konusu. Yeni bir akım oluşmuş. 2 gündür bu oluştu. Troll ordusu bu kez eline fotoğraf falan almış. İşte yok gözünde mor yoktu. Şimdi ben evet bunu soruyorum.
Evet, evet.
Mor yoktu diyorsunuz ama Enes diyor ki mor vardı. Ben yaptım diyor. Yani ortada bir mor var. Diğerleri ifadesinde diyor ki evet mor vardı diyor. Şimdi ben o trollere suçlu.
Güray Mehmetoğlu o da dedi ki ben dedi birinci gün işte geldim kız kayıptı dedi. Enes kendini böyle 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 vurdu falan diye de kendisi televizyonda orada burada anlattı.
Şimdi ortada bir vurma olayı var. Yani mor var ortada aslında. Bir mor var, bir de vurma olayı var.
Evet, bir morarma var. Tabii tabii. Ya bunu kabul etmiyorlar da hani aslında morarmayı kabul edip nasıl yapıldığını bizi ikna etmeye çalışırken birbirinden çok yalan söylediler.
Heh. Bu var. Şimdi troll ordusu da şunu başladı demeye. Güran ailesi yalan söylüyor diyor.
Evet.
Yani açıkça yalan söylüyor diyor.
<chuckles>
Böyle bir diyor morarma yok diyor. Bunların hepsi yalan söylüyor. Troll ordusu, kendi troll ordusu. Şimdi buradan girmeye başladılar. Yani demem o ki ne yaptıklarını kendileri de bilmiyor. İşte az önce örnek verdim dilekçesinde bunu isteyen kişi. Artı mesela Anayasa 38'den dilekçe veren avukat vardı. Anayasa 38'de diyor ki benim yakınlarım ve veya ben işledim bu olayı, beni sıkıştırma, delil göstermek için beni zorlama, beni bırak. Şimdi bu da itiraf gibi oluyor. Yani ya ben işledim ya da yakınım işledi diyor. Anayasa 38 budur. Bunu da verdiler. Bu da bir tezat düştü. En son dilekçede ne gördük? Aşırı bir işkence gördük. İşkenceyi gösterdiler. Yatırmışlar, kaldırmışlar. 12 saat boyunca 10 dakikada bir dövmüşler. Olmamış falaka yatırmışlar. Şahıs bayılmış, su dökmüşler, ayırtmışlar. Hani deriz ya ulan öyle bir dövdüler beni. Bayılttılar, ayırttılar, bir daha dövdüler. Aynen olay vuku bulmuş bu anlattığı olayda. Bayıltıp bayıltıp kaldırmışlar, vurmuşlar, düzeltmişler. Ve bu kişilerin ne garip ki İçeride değiller. Yani gözaltı süresi 24 saat sonra ifadesinden sonra bırakılmış gitmiş kişiler. Yani bunlar istese kamerayla kendilerini de çekebilir. Gazeteci çağırabilir, çekebilir. Beyaz TV'yi çağırıp çektirebilir. Özel hastaneye gidip rapor aldırabilir. Yani hadi devlet hastanesine güvenmiyor ya. Özelden de gidip alırsın kardeşim, hiç değişmez.
Evet.
Bunu alabilirsin. Niye almadınız kardeşim ya? 12 saat dayak yiyen adamda bir şey olmaz mı ya? 12 saat dayak yiyorum ben ya.
Ya mahkemede şey anlattılar ya, dişlerimizi çektiler, tırnağımızı çektiler.
Heh, o da var. Evet.
O da diyor ki ya dişin yerinde duruyor. Hangi dişini çektiler? Tırnağını göster, yok. Yani abicim siz ne diyorsunuz?
Yani
Hangi kafayla yaşıyorsunuz? Ne içiyor?
şimdi ben ilk günden beri kızdığım konu bu. Böyle itibarsızlaştırıyorlar, tamam mı? Yani devletin kurumlarını itibarsızlaştırınca halkın gözünde de şu oluşmaya başlıyor. Ya arkadaş ben güvende değilim artık diyor. Niye?
Evet.
Ya mahkeme diyor bak hiçbir şey yokken delil yok diyorlar, 36 yılından içeri atıyor. Savcı yakalıyor götürüyor, odasında işkence yapıyor. Kolluk aldığı zaman zaten dişime kadar söküyor. Tanıklar diyor ki ya ben tanıklık yaparsam diyor, ulan beni de dosyanın içine koymasın diye korku içerisinde bulunmaya başlıyor. Ve biz bu dosyadan dolayı yaşanmaz hale geldi hayat. Korkudan çıkamıyoruz dışarıya. Millet güvende hissetmiyor ki. Bana bunu yansıttın sen. Ben de korku panik yansıtıyorsun. Halkta korku yansıtıyorsun. Yani benim başıma bir iş geldiğinde ben tanık bulamayacak pozisyona düştüm şu an. Neden? Çünkü anlattıklarına göre şu an hiç kimse kimseye tanık olmaz.
Evet.
O kişi de o işin içine girer. Ne var? Kameralar karartılıyor. İşte dişler çekiliyor. Savcıya götürüyorsun. Savcı seni alıyor. Orada işkence uyguluyor. Söylediklerini yazmıyor. Yandaki avukatın da dahil. Hiçbir şey yapamıyor. Mahkemeye gidiyorsun. Mahkeme diyor ki delil yok ama diyor sana 36 yıl vereceğim diyor. Böyle bir şey çizersen o zaman Türkiye'nin bu gündeminde biz ayvayı yedik. Biz o zaman ekmek almaya gidemeyeceğiz arkadaş. Başımıza bir iş gelir mi? Gelir. Nasıl ispatlayacağım? Hadi kamera var çekiyor. Ama ne diyoruz? Kameralar oynamışlar diyoruz. Yok etmişler onların deyimiyle. Yani böyle bir hava estirdiler. Bu da toplumda bir sıkıntı yarattığına ben inanıyorum. Tekrar kurumları rencide etmesinler artık. Yeter.